<clears throat> Eğer buradan yine bir Jewel alırsak yine basacağız. Merak etmeyin. O zaman başlayalım Commander 5'te. Hadi. Çitinle devam ediyoruz. Hadi. Merak etmeyin. Gireceksiniz. İyi. Scorpion Bow geldiyse Jewel of STR yolda demektir. Moira'cım. Seni seviyorum Moira. İşte bu. Yes. Dün de Jewel of Dex, bugün de Jewel of Dex. Alacağız dedim mi alacağım. Şimdi bir boş draki atacaksın diye tahmin ediyorum. Artısını eksisini bilmiyorum. Allah'ım! Allah'ım! O gün bugün. O gün bugün iki tane Jewel of Dex. Ne yapıyorsun sen? Moira ne yapıyorsun sen? Kennard mı burada? Kim burada? Patios mu burada? Entity Game. Iron Impact değil canımsın. Hadi Jewel of STR atacaksın hadi. Hadi. Allah'ım geldi. Geldi geldi geldi. Güzel ilk harf geçti. <laughs> Dene ya. Boy. Geçti. Evet şimdi kader burada B. Ya ortası B tabii ki şey yapmaz da.